Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kapsamlı bir A yüz birdeki bu bisikleti inceleyeceğim.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's
Keşke şöyle bir şey olsa. Mesela şimdi ben çay içiyorum ya, size de böyle çay ikram edebilsem. Ama bunu şöyle düşünüyorum. Ben Kocaeli'ne geldiğim zaman bir hafta sonu orada bisiklet turu falan düzenleriz. Seka tarzı, İzmit, İzmit taraflarında, Seka Park tarafına, o taraflara gideriz. Orada bir çay ısmarlayabilirim arkadaşlar size. Evet, martılar da eşlik ediyor. Martılar da beni <laughs> destekliyor arkadaşlar inşallah. <laughs> Bilmiyorum sesi gelmiş midir size. Tamam, biz fazla uzatmayalım. Hemen A yüz birdeki şu dağ bisikletine bakalım. Bunu mu önereceğim size yoksa ya biraz kapsamlı bir inceleme olacak arkadaşlar buradaki bisiklete. Şimdi bak, bütçenizi üç milyar olduğunu düşünelim. Bu bisiklet bakıyoruz yirmi yedi buçuk jant. Harika. Alüminyum bisiklet kesinlikle süper. Amortisörlü maşa güzel. Ve kilitlenebilir maşa arkadaşlar. Kilitlenebilir. Bak burada yazmamış ama inşallah bu görsel temsili değildir. Bu kilitlenebilir maşa. Tamam. Shimano S T F kırk bir vites kolu. Şimdi ben bunun sitesine baktım. Bu nasıl bisiklet diye arkadaşlar. Vites koluna bakıyorum. Vites kolu çevirmeli değil. Gayet tıkır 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 işleyen sistem. Güzel. Güzel. Hepsi burada bakacağız. Yanlışlıkla açtım. Evet. Devam ediyoruz. Shimano arka vites değiştirici. Shimano olması güzel. Mekanik disk fren. Disk olması güzel. Neden? Şimdi disk neden güzel arkadaşlar? Ben size onu söyleyeyim. Bak şimdi. Bu jantlarda bak örme jant olduğu için zamanla zaten bu dağ bisikleti e, bozuk yollarda gitmeye uygun tasarlandığı için yani illaki bunun akorları bozulacak arkadaşlar. Akor, bu akor bozulması demek tekerleğin düz eksende düz yine dönmesi değil, e, düz şekilde dönmesi bozuluyor arkadaşlar. Yalpalanarak dönüyor. Şimdi sen bunu yalpalan tekerde V freni durdurmaya çalışırsan ne olur? Verim alamazsın kardeş, anladın mı? Bunun diks olması güzel. Ama hidrolik olsaydı daha güzel olacaktı. Ama her güzelliğin bir derdi var mı desem artık. Şimdi gülü seven dikene katlanır ya. Bunun dikeni de masrafı arkadaşlar. Hidrolik frenlerinde e, dikenin masrafı. Masrafı fazla. Yani bir bisikletçiye gitsen bunun yağı zaten, yağ değiştirsen yüz liradan aşağı çok uçmayalım. Belki de uçmuştur piyasa. Yani seksen doksana değiştirirler arkadaşlar. Bunun ayarı da var bir de. Çok işleri var arkadaşlar. En iyisi kendiniz öğrenmeniz. Bak benim de hidrolik, tek, hidrolik frenli bisikletim var arkadaşlar. Ben de hem yağı hem de yağ değiştirme aparatları hepsi bende var. Ben kendimisini kendim yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Kesinlikle siz de öyle yapın. Yani bir kere para harcayacaksınız. Sonra full kullanacaksınız kardeş. Öyle yani. Anlamışsınızdır kardeş ya. Orada çok derin derin bilgiler vermeye gerek yok. Değil mi? Yani bisiklete ilgi gösteriyorsan bunların var olduğunu bilmen lazım. Ama benim kafam rahat olsun. Ucuz biraz ne V fren kadar ucuz olmasın diyorsanız Dix frenli mekanik yeterli arkadaşlar. Çift kat double alüminyum jant güzel. Jantın double olması güzel arkadaşlar. Beğendim. Böyle tek katta şey oluyor, jantlar oluyor. Lan adamın güveni güveni kalmıyor ya onlara. Bir engebeli bayırdan vesaire bir insan bir hoplayıp zıplama yapsa jant yamulacak, jant gidecek. Öyle yani. iki yıl garantiliymiş. Salla gitsin. Yetkili bayi dışında yapılan bisikletler iki yıl garantisi geçersiz gençler. Bir de çoğu şeyler zaten müşterinin e, nasıl desem müşteri hatası. Paraya kullanıcı hatası deyip geçiştiriyorlar arkadaşlar. Öyle yani, yapacak bir şey yok. Bu bisiklet sonuçta üstüne ağırlık biniyorsun, şurası burası yamuluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bozulabilir. Oynayan hareketli sistemlere sahip. Öyle yani. Ama B'Twin marka var arkadaşlar, biliyorsunuz Decathlon'un. Onun şeyi güzel. Politikası güzel. Ömür boyu kadro garantisi var. O güzel. O yüzden de onu tercih edebilirler arkadaşlar. Onu tercih eden kesim oluyor. Yani şimdi bisiklete baktık. Bunun lastik ölçüleri falan yazmıyor. Kendi sitelerinde bile lastik ölçüleri falan yok arkadaşlar. Ama sanıyorum ya otuz yedi ya da kırk. Ya kırklarda büyük ihtimal bu kırk. Aynen kırklarda büyük ihtimal diye düşünüyorum. Burada X C dört nokta bir diyor. Bu dört nokta bir lastik kalınlığı mı acaba? dört nokta bir. Neden dört nokta bir desinler ki? Bakıyorum başka markalar şeylerine, modellerine. Bunun bir de başka modeller var arkadaşlar. dört nokta iki mesela bu. dört nokta sıfır. Ha, bu versiyonmuş gençler. Versiyonmuş. Neyse bunun lastikleri kırk diyelim biz. Bence kırktır diye düşünüyorum. X C iki yüz. dört nokta ikiden neden iki yüz? Belirsiz. Bak bu da iki yüz. Jantları farklı. Bunun da jantları farklı. Bak farklı ama dört nokta iki ile dört nokta sıfır diye isimlendirmişler. İsimlendirme de bir garip. Bak ben buna bir anlam veremedim. Neyse A yüz bire gelecek olan bisiklet bu. Valla bisiklet iki Haziran'da gelecek. Ben de merak ediyorum yani. İnşallah siteye özel değildir bir. Ee, en azından kutuların üzerinde, kutunun üzerinde yazar diye düşünüyorum.
Bakalım. Şimdi ben bu bisiklete ince teker takabilir miyim? Böyle bir soru gelmişti bana YouTube'dan. Ben de baktım lan bunun jant bilgileri yok. Sonra dedim ki lan acaba bu yirmi yedi buçuğun jant ölçüleri, e, takılabilecek lastik şeyleri ne diye baktım. En, en düşük arkadaşlar yirmi sekiz jant takılıyor. Bak para yirmi sekizlik lastik takılıyor. Bak benim tahminime göre bu bisiklet ya otuz yedi ya kırk. kırk olma ihtimali yüksek. Eğer sen bu bisiklet kırklıksa yirmi sekiz zorlayabilir. Ama otuz iki otuz beş rahatlıkla takılabilir diye düşünüyorum. Bu gerçi otuz iki rahatlıkla takılırsa yirmi sekiz takılır illaki yani. Yani sen bu yirmi yedi buçuk janta, aha bak şu görmüş olduğunuz lastik ebatları takılabilir gençler. yirmi sekiz. Ya yirmi sekiz çok riskli ya. Takılmayabilir. otuz iki takılır ama diye düşünüyorum. Evet, Martı'yı dinliyoruz. Sustu tamam. Standart. Standart ne lan? altı yüz elli standart ölçülü koymuşlar buraya. Aralarında bir tane lastik ölçüsü mü var acaba? Fabrika çıkışı diye. Tamam gençler, büyük ihtimal kırktan otuz beşe otuz ikiye indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu ne demek? Benim dağ bisikletim var ama ben biraz daha performans istiyorum ve lastik kalınlığını düşürmek istiyorum derseniz bu tabloyu gösterdim size arkadaşlar. Bisiklet alınır mı? Ben ilk videomda alınabilir dedim arkadaşlar. Çünkü bu fiyata sunduğu imkanlar güzel, harika. Bir de piyasaya bakalım hemen gençler. Bak ben ilk önce o piyasaya bakmadan önce aklınızı çelmeyeyim ama ben yirmi sekiz şey bakmıştım. Aha vallahi baktığımda bu bisiklet Corelli Trivo yirmi sekiz jant on sekiz kadro hidrolik disk üç bin yedi yüz küsürdü. Lan dün baktım aga, dün baktım ya. Dün bak. Aha, aha bastıkça artıyor, bastıkça <laughs> artıyor. Bu ne? İndirim var sanırım burada. Yani iki yüz lira indirim var. Lan bayağı iyiydi lan bunun fiyatı. üç bin yedi yüzlerdeydi sanırım diye. Yan-, yanlış hatırlamıyorsam o civardaydı. Ha, satıcı değişmiş be kral ya. Allah tüh. Bu, bu bisiklet güzeldi ya. Ama ben M T B istiyorum kardeş. Geç bunları derseniz hemen dağ bisikletlerine bakalım. Dağ bisikleti baktık da dağ bisikletine şu bunlar da çıktı, nasıl çıktıysa artık. Dağ bisikleti yazdık değil mi lan? Dağ bisikleti tamam. Sıralama tabii ki çok değerlendirilere. Benim param alacak param yok arkadaşlar. Ben bisiklet aldığım zaman yorumlara bakarım. Yorum yoksa iyi düşünürüm. Mesela yakın zamanda ben şey almıştım. Yakın demin demeyeyim de altı ay oldu sanırım. beş ay oldu. Ee, şey aldım. Salcano'nun Gravel bisikletini aldım arkadaşlar. Gravel üreten Nadir artık. Bir Corelli vardı. Bir Mo, e, ne vardı? Adı aklıma gelmiyor. Carraro vardı. Bir de Salcano vardı. Başka marka yoktu yani. Yoktu. Bu üçü arasında bir tercih yapmaya çalıştım. Ben, ben dış görünüşüne baktım. Rengi hoşuma gitti. İlk önce Carraro alacaktım. Lan bir zamla ondan anasını satayım. Yok alınmaz abi dedim. Salcano aşağı yukarı iyi fiyatlardaydı. Onu aldım. Yani güzel. Tamam, şimdi gelelim. Gelelim kral bisikletlere gelelim. Corelli. Dix bakacağız. Tamam mı? Dix bakacağım. Hidrolik disk. üç bin sekiz yüz sekiz yüz lira daha ver, bunu mu alıyorsunuz yani? Gençler biz ne yapalım biliyor musunuz? Bütçeniz büyük ihtimal vardır ya. üç bin, dört bin, dört bin civarlarına vardır. Hemen hızlı şekilde buradan da bakalım. Bak. Gençler yirmi yedi buçuk bakacağız. Tamam mı? yirmi yedi buçuk bakacağız. yirmi dokuzlara isterseniz bakabilirsiniz. Ben yirmi, ben yirmi dokuzdan yana değilim. yirmi yedi buçukta yanayım arkadaşlar. Dağ bisiklette yirmi yedi buçuk daha iyi. Bak disk freni üç bin, üç buçuk. Koy kral. Koy kral. Hidrolik disk. Bakımını yaparsanız bunu tercih edebilirsiniz. Corelli beş nokta sıfır. E, okey bunu da koy kral. Hep Corelli lan. Vallahi piyasa Corelli ha. Deutz. Lan nasıl marka lan bu? Mekanik diskmiş kral. Al sen de seçelim kral. Sonra full niye Corelli seçin olmasın? Neden arkadaşlar? Bak. Ülke Corelli almış kardeş. Alıyor ki bundan sayısı nasıl artıyor? Hem ucuz hem de tavsiye. Anladın mı? Bak mesela yorumlar. Corelli'nin altmış bir tane yorum var. Şimdi kardeş ben gider buna mı bakarım, buna mı bakarım? Bak on beş tane yorum var. Ne kadar çok yorum o kadar güvencedir arkadaşlar. Evet, dört bin küsür. Bakmayacağım bile. Maksimum dört istiyorum ben. E, disk fren istiyorum. Evet, Crown Vortex. Aga bu ne bileyim bir değişik kadrosu değişime gitti lan kadrosu. Neyse onu ekleyelim abi bir. Ne var kral başka? altı bin lira varmış. Yuh. altı bin profesyonel. Profesyonel. Ekle kral. Aha Vertex. Bunu da duymuşum çok arkadaşlar. Bu da iyi bir bisiklet olabilir. Ama bir dakika, bunu biz, buna biz bakmıştık sanırım. Bu çelik kadroydu. Çelik almayın gençler. Alüminyum, alüminyum, alüminyum. Bitti. Son. Abi çelik yok. Geç. Geç kral. Alüminyum. Hadi bak. Bak. Mekanik disk yirmi yedi buçuk. Vites kolları da güzel. Görünüşe bakacağım. Hepsi güzel gözüküyor arkadaşlar. üç buçuk kilitsiz amortisör. Diğeri kilitliydi. Bak şu A yüz birdeki kilitliydi arkadaşlar. Fiyatı üç bin lira. Yani dikkat edelim. Güzel tercih edebilir A yüz birdeki. Bu da kilitsiz mi bu? Hidrolik, hidrolik disk freni bu. Hidrolik isterseniz bakabilirsiniz buna. Evet, Kron. Ne bu? Mekanik mi? Evet, mekanik disk freni. üç bin üç yüz küsür lira. Görünüşü güzel. Her şey güzel. Harika.
Shimano sanırım kilitsiz, tamamdır. on dört nokta altı. Bir de arkadaşlar bisiklet alırken dikkat edin. Kendi boyunuza uygun bir kadro ölçüsünü alın arkadaşlar. Hemen yazın. Kadro, e, pardon, boya göre kadro ölçüsü. Bak ben buna bakmışım mesela. Buna çıkalım, açalım. Delta bisiklete bakalım. Bisiklet pedi ne lan? Ona da bakalım. Aha, tablo vermişler. Bacak içi boyuyla boyunuzu kıyaslıyorlar arkadaşlar. Ona göre bir şey çıkartıyorlar. Bak mesela boyun buysa ben kendimde örnek vereceğim. bir yetmiş altı, bir seksen diyelim. bir yetmiş de çok uzatmayalım. Bu M medium. Yani bacak kadro. Yol dağ. Yol bisikleti alacaksam elli üç civarlarında, elli dört civarlarında. Dağ bisikleti alacaksam on altı on yedi civarlarında kadro diyor. Bakalım kardeş, bu tabloya da bakalım. Ne diyor burada bacak boy, boya bakalım. bir yetmiş yedi diyelim boyumuza. Yok yetmiş beş diye çok uzatmayalım. yetmiş yedi neyse yani yetmiş yediyim diyelim. Diyelim. elli üç doğru, bu da elli üç aynen. Ee, dağ bisikleti için on sekiz kadro. kırk altı kırk altı. Ee, aga bu kaç kadro gelecek bilmiyorum ama ya on sekiz gelecek ya da yirmi kadro gelecek arkadaşlar. Çünkü kendi sitelerinde kendi sitelerinde şurada bak on sekiz ve yirmilik kadro üretiyorlar. Tahminimce on sekiz kadro gelecek. Öyle yani, uzun boylular almasın arkadaşlar. Biz bisiklet bakmaya devam edelim. Buna geçmiştik. Bak bakabilirdik. Bu bak bu ekli bak şu yeni sekmede açtıklarıma bakın arkadaşlar. Bakın. Zaten ne bak. Ben neleri açtım, nasıl bulacaksınız? Dağ bisikleti yazacaksınız. Sıralamaya da çok değerlendirilenler. Buraya bakın işte gençler. Bütçeniz neyse ona göre alın yani bu. Bu. Olay bu yani. Ne bu? Alüminyummuş, tamam. Bak çelik almaya bak çelik. Bak ha, bastık çelik çıktı lan. Çelik. Kapat abi. Ne bu? Alüminyum. Kilitsiz. Kilit kilitli amortisör. Ha dört bin lira. Doğru, <laughs> mantıklı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Diski silmişler. Bu V fren satıyor bence. V fren. <laughs> V fren. Bunun V'si arkadaşlar bak adam akıllıca yapmış. <laughs> Bunun V freniymiş gençler. V freni bu fiyat yani kullan malzemeleri iyidir ya. Üstündeki aktarı şeyleri falan iyidir. Sistemi falan iyidir büyük ihtimal. Ne bu? Vertage. Bu da çelikti sanırım. Çelikmiş. Salla kardeş. Tamam gençler abi bunlardan birisine bakın işte bak. Al tavsiyem bu. Al. Al. Mis gibi bisikletler. Al.
Bak. Hadi şehir tur bisikleti isterseniz bunu öne, ben e, seçmiştim ama hidrolikti bu. Hidrolik diskti. Valla fiyatı çok iyi seviyedeydi. O yüzden bunu tercih etmiştim. Böyle yani. Benim ilk, ilk bisikletim iki bin on beş yılında bir, bir tane bisiklet almıştım arkadaşlar. Corelli P R beş sıfırdı. Yani bunun beş nokta sıfırı neydi? Her, aslında var ya, her şey aynı bak. Kilitli amortisördü. Evet. Oyunu hareketli maşaydı. Tamam, zaten kilitli oradan oluyor. Evet. Ya bu gördüğünüz olduğu sistemin V frenlisiydi. beş nokta sıfır. İşte burada Trivor diye eklemişler. İsim değiştirdi. Öyle. Hatta ben kendi Corelli P R beş sıfırımı satıyorum arkadaşlar. Corelli P R beş sıfır ama ben İstanbul'dayım şimdi. Bisiklet de Kocaeli'nde. Bu aralar satışı yok. Durdurdum yani. Satmıyorum. Ya pek de satasım da gelmiyor yani bu, yani bu şu bisikleti. Hatta lan benim bisiklet, benim kanalda arkadaşlar videosu var ya. Oraya bakabilirsiniz. Bayağı da hoşuma gittiğim, hoşuma giden bisiklet yani. Bak kaç paraymış lan o bisiklet? Corelli beş nokta bir. Hani dört yedi yüz buysa ya dört milyar civarlarındaydı. Ben ikiye satıyordum. Büyük ihtimal arttıracağım çünkü piyasa epey artmış. Şimdi piyasanın altına satılmaz kaliteli bisiklet. Ben bunu üzerinde değiş çok e, üzerinde değiştirdiğim aksamları oldu yani. Bunun göbeğine dahil değiştirdim ben. Bunlar rulmanlı, e, bu jant göbekli rulmanlı arkadaşlar. Yani nasıl desem bir bilyalı var arkadaşlar. Bilyalı var. Bir de rulmanlı var. Rulmanlı en iyisi. Ben hepsini rulmanlı yaptım. Akıyor yani. Vites kollarından sol tarafı iki kere kırdığı için de pahalı şeyleri kırıyordu <laughs> arkadaşlar. Ben de lan benim param değerli dedim. Ben direkt çevirmeli taktım. Orada videolarımda var arkadaşlar zaten. E- eski model yani solda sistemli oldu gözüküyor, belli oluyor zaten. Neyi değişti lan başka? Jantları full değişti zaten. Aktarıcısı değişti. Her şey değişti ya. Kadro hariç, gidon şeyleri falan hariç. Her şeyi değiştirdim ben ya. Değişti. Değişmek zorunda kaldı. <laughs> Gitti çünkü. Biraz hor kullanıyordum. Hor kullanmıyordum da. Ya bakım yapmıyordum yani gençler. Sonra son zamanlarda mesela bakım yaptım böyle. E, ekip, üzerindeki parçalar sıfır yani. Biraz kullanıldı o şekilde. Güzel bisiklet. Fotoğrafları fotoğrafları satacağım zaman videosunu çekerim arkadaşlar. Bu aralar satışta değil. Pek de satasım gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Ama evde yer yok. Mecbur satacağız gibi geliyor bana. Bakalım artık nasıl yapacağız. Tamam, video fazla uzatmayayım ben arkadaşlar. Bisiklet değerlendirilebilir. Gerçekten ben çok hoşuma gitti. Hatta bak ben İstanbul'dayım. İstanbul'da olan varsa benimle iletişime geçebilir. Yorumlara yazabilir.
Ben de İstanbul bisiklet kiralarım gençler. Bu bisikletin videosunu çekeriz birlikte. Hem kanalımda da olmuş olursunuz. Reklamınızı, hadi reklamınızı da yaparım orada gençler kanalda. Tamam mı? Hadi bedava reklam. Acaba bu kanaldan uy- uygun maliyete şey mi yapsam ya, reklam mı yapsam? beş lira. Mesela beş lira. beş lira ver, kanalımdan bahsedeyim. <laughs> Benim kanalımda. Olabilir, öyle bir planlarım var ya benim. Neyse gençler. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben. Yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz varsa marka, model, bisiklet link bırakabilirsiniz. Yazın arkadaşlar, iletişime geçin. Başka anlatacağım bir şey yok. Hadi görüşürüz.